Selam arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Evet, bu fonksiyon sorumuz da bir ayrıntı içeriyor. Ve bizim sloganımız neydi? Ayrıntılar bizi zirveye taşıyacak ve ayrıntılar da bu kanalda olacak. İşte bu soruda da bir ayrıntı var. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki ayrıntımız nedir? Buradaki ayrıntı fx fonksiyonunun sabit fonksiyon olduğunu dikkate almak. Yani bizim fonksiyonumuz ister x artı y olsun, ister x eksi y olsun, her ikisini de aynı değere götürecektir. Bu durumda bakın fx artı y'nin götürdüğü x kare artı 5x artı y kare ifadesi x artı 6y eksi 13 ifadesi eşit olmak zorunda ve bu da bir sabit sayı olmak zorundadır arkadaşlar. Ve eşitliğin sağ tarafındakileri sol tarafa taşıyacak olursam x kare artı 4x y kareye önce yazayım. Eksi 6y'yi çekeyim. Artı 13'ü de bu tarafa alayım. Eşittir 0 olacaktır. Burası nedir arkadaşlar? Benim kardeşler takımı diye adlandırdığım kısımdan oluşuyor. Yani tam kareleri çevirmemiz gereken kısım. Nasıl tam kareye çeviriyorduk? Onu da kıyıda yapayım şöyle. X kare artı 4x arkadaşlar. X'e x. Şuradaki 4'e dikkat ediyorum. Bu 4'ün yarısı buradan gelecek. Yarısı aşağıdan gelecek. 2 kere 2. Sisteme 4 ekleyip 4 çıkartacaktım. Aynı şeyi y kare eksi 6y için de yapacak olursam y, y, y. Eksi 6'ya dikkat ediyorum. Bu eksi 6'nın yarısı buradan gelecek. Yarısı buradan gelecek. Eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı artı 9 ve sistemde denge bozulmasın diye eksi 9. Şimdi bu kardeşlerimi yerine yazacak olursam x kare artı 4x artı 4 eksi 4. Y kare eksi 6y artı 9 eksi 9. Bir de neyim var arkadaşlar? Artı 13'üm var. Eşittir 0 oldu. Buradaki kardeşim x artı 2'nin karesi oldu. Şuradaki kardeşim y eksi 3'ün karesi oldu. Ve eksi 4, eksi 9 ve artı 13'ün toplamı da 0 oldu. Dolayısıyla bu iki tam kare ifadenin toplamı 0'a eşit oldu. İki tane tam karenin toplamı nasıl 0 olabilir arkadaşlar? Her ikisi de 0 iken.
Yani x artı 2 kardeşim 0 olacak. X bu durumda eksi 2 olacak. Y eksi 3 kardeşim 0 olacak. Y de bu durumda 3 olacak. Biz x ile y'nin değerini artık biliyorsak arkadaşlar, herhangi birinde ister fx artı y'nin olduğu kısımda, ister fx eksi y'nin olduğu kısımda fonksiyonumuzun değerinin ne olduğunu bulabiliriz. Ben fx artı y'yi kullanayım. Fx artı y neydi arkadaşlar? X kare artı 5x artı y kareydi. X ile y'yi yerine yazıyorum. Eksi 2 artı 3. Bu durumda eksi 2'nin karesi artı 5 tane eksi 2 artı 3'ün karesi. Bu durumda f1 kardeşim ne oldu? 4 eksi 10 artı 9 oldu. Yani 3 oldu. Bu ne demektir? Fonksiyonumu her değeri alıp 3'e götürecek demektir arkadaşlar. Yani artı işlem yapmadan söyleyebiliriz ki f2x 3'tür. F3y 3'tür. Yani x ile y değerini yerine koymadan bunların değerini bile artık söyleyebilirim. Öyleyse 3 ile 3'ün toplamı da ne olacaktır arkadaşlar? 6 olacaktır. Bu durumda cevabımız nedir? Denizli'dir. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın, ayrıntıları birlikte tartışalım, birlikte yaşayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.